Birim çember. Yarıçapı bir birim. O halde şu uzunlukta yarıçap olduğu için bir birim ve şurası x eksenindeki apsisi bir olan nokta. Sağa doğru bir birim, sola doğru bir birim. Dolayısıyla burası da eksi bir. Yine yarıçap yukarı doğru bir ve aşağı doğru eksi bir. Birim çember üzerindeki açıların bir kolu her zaman pozitif x eksenidir. Şimdi bir açı çiziyorum. Alfa ölçüsünde bir açı. Bu açının zaten bir kolu pozitif x ekseni. Diğer kolu da keyfi olarak çizdiğim şu kol. Bu açının çemberi kestiği nokta bana trigonometrik değerleri veriyor. X eksenine kosinüs ekseni, y eksenine de sinüs ekseni diyoruz. Açının kestiği noktanın koordinatlarına bakalım. Koordinatları eksenlere dikler inerek buluyorduk. Ta ortaokuldan beri. Noktanın koordinatları A ve B olsun. Yani bu nokta apsisi A, ordinatı B olan noktadır. Apsis bakın x eksenine indirdiğimiz dikme ile elde ediliyor ve kosinüs ekseni demiştik. İşte bu açının alfa açısının kosinüsü A'dır. Ordinat y eksenine yani sinüs eksenine indirilerek bulunuyor. Bu açının sinüsü de B'dir. Birim çember üzerinde açıyı çizerken bulduğumuz koordinatın apsisi bize o açının kosinüsünü, ordinatı ise sinüsünü verir. İşte trigonometri buradan çıkıyor. Koordinatlar ve birim çember ile dört bölge belirliyoruz. Sağ üstteki birinci bölge, şöyle saat yönünün tersinde ilerliyoruz. Burası sol üst, ikinci bölge, sol alt, üçüncü bölge ve sağ alt, dördüncü bölge olarak isimlendirilir. Şu an çizdiğimiz açı birinci bölgedeydi. Birinci bölgedeki sinüs ve kosinüs değerlerinin pozitif olduğunu görüyoruz. Çünkü pozitif x ekseni ve pozitif y ekseni söz konusu. Burada hangi açıyı çizerseniz çizin, yukarıda ve sağda koordinatlara sahip olacağı için sinüs de kosinüs de birinci bölgede pozitiftir. Yani birinci bölgeyi şöyle artı artı şeklinde işaretleyebiliriz. İkinci bölgeye bakalım. İkinci bölgede tabii açıyı bakın yine pozitif x ekseninden başlatıyoruz. Açımız şurası. O da beta olsun. Beta açısı olsun. Kestiği nokta önemli. Kestiği nokta burası. İkinci bölgeyi şöyle şuraya alalım. Bunun koordinatlarına bakıyoruz. Bu koordinatlara da C D diyelim. Şekilde biraz karışıyor. Evet. Şimdi işte C bu açının kosinüsü, D bu açının sinüsü. Yani Kosinüs beta C, sinüs beta da D. C sol tarafta olduğu için negatif, D yukarıda olduğu için pozitif. Demek ki kosinüsümüz burada negatif, sinüsümüz ise pozitif. Açıları çizersem çok karışacak. Üçüncü ve dördüncü bölgelerde sadece açının kestiği noktaları işaretliyorum. Bakın üçüncü bölgede kosinüs solda, sinüs aşağıda, ikisi de negatif. Yani kosinüs de sinüs de eksi. Dördüncü bölgede bakın kosinüs, bakın kosinüs sağ tarafta, sinüs aşağıda. Yani kosinüs artı sinüs eksi. Şimdi kosinüsün alabileceği maksimum değeri düşünelim. Bakın şu açının kosinüsü buraya tekabül ediyor. Bu açının buraya tekabül ediyor. Böyle böyle en son tam sıfır olduğunda bakın burayı kesiyor. Yani birim çemberi kesen noktalar söz konusu olduğu için diğer tarafta da çizdiğimizde kosinüsümüz burası, burası ve yüz seksen derecede kosinüsümüz şu değeri alacak. Yani en fazla en sağda olduğu değer bir, en az en solda olduğu değer eksi bir. Demek ki kosinüs fonksiyonumuz maksimum bir, minimum eksi bir değerini alabilir. Kosinüs x bir ile eksi bir arasındadır. Hesap yaptınız, bir denklem çözdünüz ve kosinüs x'i mesela iki buldunuz. Hata yapmışsınızdır. Çünkü birden büyük olamaz. Yine hesap yaptınız. Kosinüs x'i eksi bir virgül iki buldunuz. Bu da yanlış. Eksi birden küçük de olamaz. Kosinüs eksi bir ile bir arasında bu sınır değerler dahil olmak üzere değer alabilir. Şimdi sinüslere bakalım. Bakın şu açının sinüsü bu sefer buraya, bu açının sinüsü buraya tekabül edecek. Yine ilerledik. Bunun sinüsü burada. Bakın gitgide yukarı geliyor ve en son doksan derece olduğunda tam y ekseniyle sinüs ekseniyle çakışıyor ve kestiği nokta burası. Yani en fazla bir olabilir. Benzer şekilde en az da şöyle bakın aşağı doğru gidiyor. Biraz daha geldik. Daha da gitti ve en son yine y ekseniyle kesişecek şekilde iki yüz yetmiş derecelik açıyı çizdiğimizde bu noktayı kesecek, en az da eksi bir olabilir. Yani y eksenine göre düşündüğümüzde birim çember üzerinde gezeceğimiz için en yüksek değer bir, minimum değer de eksi bir oluyor. O halde sinüs x de eksi bir ile bir arasında değerler alır. Açı değeri herhangi bir reel sayı olabilir. Sinüste de kosinüste de, ancak elde ettiğimiz değer eksi birden bire kadardır. Yani reel sayılardan eksi bir bir aralığına, kosinüs sinüs de aynı şekilde reel sayılardan eksi bir bir kapalı aralığına tanımlıdır.
doksan derece ve katlarının trigonometrik değerlerini birim çember yardımıyla hesaplayabiliriz. Evet, açımızı çizerken pozitif x ekseniyle ikinci bir açı kolunu merkezden köşe olacak şekilde çiziyorduk. E, sıfır derecede bakın zaten üst üste geliyor. Mesela şurası diyelim bir derece, sıfır derecede hiç yükselemiyor. Hep burada kalıyor. Yani aslında kestiğimiz nokta burası. Şimdi bu noktanın koordinatlarına bakalım. Bu noktanın x koordinatı bir. Y koordinatı da x ekseni üzerinde olduğu için veya y eksenine dikindiğimizde sıfır noktasına tekabül ettiği için sıfırdır. İşte bu kosinüsü, bu da sinüsü. Demek ki sıfır derecenin kosinüsü bir. Sinüsü ise sıfır. Peki açımızı büyüttük, büyüttük. doksan dereceye geldik. Tam y ekseninin üzerine geldi. Yani doksan derece oldu. Açımız doksan derece. Birim çemberi nerede kesiyor? Burada kesiyor. X koordinatımız x eksenine dikindiğimizde veya y ekseninin üzerinde olduğu için sıfır. Y koordinatımız ise zaten üzerinde olduğu değer bir. Demek ki kosinüs doksan, apsisimiz sıfır, sinüs doksan ise bir. doksan yani pi bölü iki, kosinüs doksanımız sıfır, sinüs doksanımız ise bir. Yine açımızı çizmeye başladık. Bu sefer yüz seksen derece gideceğiz. Yani açımız burada bitiyor. Başlangıç pozitif x ekseni, bitiş burası. Ve açımız da şöyle yüz seksen derece. Birim çemberi kestiği nokta burası. Bu noktanın koordinatları da apsisimiz eksi bir, ordinatımız sıfır. Dolayısıyla yüz seksen derecenin kosinüsü eksi bir soldaki, sinüsü sıfır sağdaki. Kosinüsümüz eksi bir, pi yani yüz seksen derece, sinüsümüz sıfır. Açımızı çizmeye başladık. doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş buraya geldik. Çemberi kestiği nokta burası. Peki açımız? Açımız ise şöyle başlıyor buraya kadar. Bu noktanın koordinatları ise x koordinatımız sıfır, y koordinatımız ise aşağıda olduğu için eksi bir. Demek ki kosinüs sıfır, sinüs ise eksi bir. üç yüz altmış derecede ise yine başlangıca dönüyoruz. Çünkü üç yüz altmış derece esas ölçüde gördük. sıfır derece eşit. Aynen sıfır sütunundaki değerleri yazabiliriz. üç yüz altmış derece yani iki pi, kosinüsümüz bir, sinüsümüz sıfır. Burada açıların anlaşılması için detaylı oklarla gösterdim. Yoksa doksan derecenin katlarında sadece şu noktaları kullanıyoruz. sıfırda, üç yüz altmışta bu şu noktanın koordinatı, doksanda bu noktanın koordinatları, soldaki kosinüs, sağdaki sinüs, yüz seksende bu nokta, iki yüz yetmişte de bu nokta.
yüz on dereceyi oluşturuyorum. Açı pozitif x ekseninden başlıyor. Şöyle bakın doksan, yüz, yüz on yaklaşık böyle olduğunu söyleyebiliriz. Yani şurası yirmi derece. Tabii ki tamamı yüz on derece. Açımızın birim çemberi kestiği nokta bu. Kosinüs ekseni x ekseniydi. C. Burası sinüs ekseni. Kosinüs eksenine dikiniyorum ve buraya bir harf veriyorum. K olsun. O halde kosinüs yüz on K'dır. Ve K'nın negatif olduğunu da görüyoruz. Sinüs yedi pi bölü altı, yedi pi bölü altının bölgesini görmek zor olabilir. Bunu dereceye çevirelim. Pi yerine yüz seksen derece yazabiliriz. yüz sekseni altıya bölersek otuz, otuzu da yedi ile çarparsak aslında iki yüz on derece olduğunu görmüş oluruz. iki yüz on dereceyi oluşturalım. doksan, yüz seksen, otuz daha gidersem iki yüz on. Yani şurası otuz derece. Tabii ki tamamı pozitif x ekseninden başlıyoruz. iki yüz on derece. Çemberi kestiği nokta burası. Bu sefer sinüsü isteniyor. Sinüs eksenine yani y eksenine dikinmem lazım. Dikindim. Şuraya t diyorum ve t de negatif çünkü aşağıda. O halde sinüs yedi pi bölü altı t değerine eşittir. iki yüz otuz derece, doksan, yüz seksen, elli derece daha gittiğimde iki yüz otuz derece oluyor. Yani şurası elli derece. Tamamını düşünürsek iki yüz otuz derece. Kestiği nokta, bakın burası sinüs eksenine iniyorum, dikiniyorum. Elde ettiğim noktaya da bir harf verelim. Ne diyelim? A olsun. A negatif, sıfırın altında. Demek ki sinüs iki yüz otuz A. Sinüs üç pi bölü dört istenmiş. Pi yerine yüz seksen yazarsak ve yüz sekseni dörde bölersek kırk beş derece, kırk beşi de üç ile çarptığımızda üç pi bölü dördün yüz otuz beş derece olduğunu buluruz. yüz otuz beş dereceyi buluyoruz. Buradan başlıyoruz. doksan, kırk beş daha gitmemiz lazım. Yani şurası kırk beş. Tabii ki buradan başladığımız için tamamı yüz otuz beş. Kestiği nokta burası. Sinüs eksenini dikiniyoruz. Şuraya da B diyelim. Aslında kırk beş dereceli dönüşümleri hesaplayabiliriz de net olarak. Onu biraz daha ileride göreceğiz. Şimdilik harfle sembolize edelim. B'nin pozitif olduğunu da biliyoruz. Demek ki sinüs üç pi bölü dört B. Hep sinüs sormuşum. Bunu dokümanda da değiştirmiş olurum. Yani sizin elinizdeki dokümanda da bu kosinüs olacak. Şunu kosinüs yapalım. Kosinüs üç yüz yirmiyi bulalım. üç yüz yirmi derece elde edelim. doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş, iki yüz yetmişi elli daha eklediğimizde üç yüz yirmi. Yani şurası elli derece, şurası da kırk derece. Aslında kırk derece eksi yönde gittiğimizde de üç yüz yirmiye geliyoruz. Çemberi kestiği nokta burası. Kosinüsünü bulmak için kosinüs eksenine dikiniyoruz. Şuraya da C diyelim. O halde kosinüs üç yüz yirmi C.